Evet gençler merhabalar. Bir pusula sorusuyla daha birlikteyiz. Sorumuzu okuyalım önce. Afrika'da gece safarisine çıkan bir grup A noktasındaki kamp alanından başlayarak sırasıyla B noktasındaki filleri, ardından C noktasındaki aslanları görmüş ve tekrar kamp alanına dönmüştür. Grubun safaride izlediği yol şekil 1'de ABC üçgeni kenarları olarak belirlenmiştir. Grup safari boyunca yönünü pusula ile belirlemiştir. A noktasından B noktasına, evet B noktasından C noktasına gidilirken pusulanın daima kuzeye gösteren ibresiyle grubun izlediği yol arasındaki açılar şekil 2'de gösteriliyor. Evet, bu bilgileri kullanacağız. AC kenarı BC kenarı eşit verilmiş. Evet, AC kenarı BC kenarı eşitse üçgenimizin ikiz kenarı olduğunu söyleyebiliriz. Buna göre diyor ACB açısının ölçüsü kaç derece diye soruluyor. Yani istenen şu C açısının ölçüsü. Evet, önce A'dan B'ye gidelim. A'dan B'ye giderken kuzeyde kaç derece açı yapıyoruz? 150 derece. O zaman şöyle yapacağız. Burası 150 derece olduğuna göre A'yı iptal ettim ben. Pusulanın merkezine getirdim. Kuzey AB açısı 150 derece. Yazalım isterseniz kuzey AB açımız 150 derece. Fakat burada asıl olan şudur. Acaba bu açının yönü nedir? Yani negatif yönde mi, pozitif yönde mi? Ya saat yönüyle aynı mı yoksa zıt yönlü mü? Kuzey AB bitiş noktası B olduğuna göre demek ki bakın saat yönüyle aynı yönlü. O halde şöyle yapıyoruz gençler. Evet, kuzeyden başladım ben. Kuzey AB açısının bu açı olduğunu biliyoruz. Demek ki buradaki açının saat yönüyle ve 150 derece olduğunu bize vermiş. Bu bir. Hatta şu açı kaç derece? 30 derece. Kuzeyler birbirine paraleldir. Bunu unutma. Dolayısıyla bu açıda 30'da iç ters açı olduğu için bu da 30 derece midir? Evet. Birinci durum bitti. Gelelim ikinci duruma. B'den C'ye giderken de kuzeyle kaç derece açı yapıyoruz? B'yi iptal ettim ben. B'yi buraya aldım. Evet. Kuzey B, C açısı kaç derece? Burası 100 derece olduğuna göre burası da 100 derecedir. Dolayısıyla kuzey BC açısının 100 derece olduğunu biliyoruz. Çünkü bunlar ters açılardır. Peki hangi yönlü açı bu? Bakın saat yönünün tersinde. Dolayısıyla pozitif yönlü açı. O halde şöyle yapalım. Yazalım hatta kuzey BC açımızda evet 100 derece olarak kullanılacak. Pekala, bir de onu görelim isterseniz. Kuzeyden başladım. B'ye geldim. Sonra C'ye gideceğim değil mi? Yani şu açının, pozitif yönlü açının 100 derece olduğunu bize vermiş değil mi? Verdiyse o zaman şöyle yapıyor. Buraya 100 derece olduğuna göre 30 burada kaldı. Buraya 70 derece. İkizkenar üçgenin, evet ikizkenar üçgenin taban açılarından bir tanesi 70 derece ise 70 70, evet, dolayısıyla tepe açısına yani C açısına 40 derece kalmış oldu. Bu da bizim cevabımız gençler.